Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars TikTok videosuyla karşınızdayım. Ya şu TikTok videolarının YouTube'da bakıyorum bayağı bir içeriği var. Çok isteniyor. Herkes izliyor, izleniyor, beğeniyorsunuz, seviyorsunuz. Benden bile istiyorsunuz şu anda. Diğer kanallarda da var ve bizden de e, bu zamana kadar bayağı bir istek geldi. Biz de yapacağız arkadaşlar. Umut K S Brawl Stars kanalından alıyorum videoyu. Onun linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Kendinize isterseniz gidip kanala ziyaret edebilirsiniz video için. O kadar çok seviliyor ki bu TikTok videoları. Bakalım biz sevecek miyiz? Bizi etkileyecek mi? Görelim bakalım. Haydi gençlik. Evet, neler oluyor? Carl var, Jin var. Aha, baga soktu lan. Aa, bu merak baga girdi. Ben de bu arada ilk defa izliyorum gençler sizle beraber. Nani ultiyi gönderdi. Vay. Yıldız gücüyle. Çok güzel değil miydi lan? Nani harbiden iyi hareket etti orada. Ben bir canavar değilim, sadece herkesten öndeyim.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban! Çiki çiki ban ban ban!
Çiki çiki bamba. Evet, özel güçle Shelly sağlı sollu üzerine yardırdı Piper'ın. Güzel güzel. Son tek atışları derlemiş herhalde, evet. Arkadaşımı Leon ile hava atmışımdır. Arkadaşımı anladım.
Sayın seyirciler, bugün dünyanın en hızlı laf sokan adamıyla beraberiz. Sezgin Bey, nasılsınız? Ne yapacağım, pikniğe mi götüreceğim? Asıl mesleğiniz veterinerlikti değil mi? He, veterinerim, gel muayene yapayım sana. Gerçekten de çok hızlı. Çok hızlısınız ama espriler biraz soğuk sanki ha. Üşüdüysen altına sıcak bir şey giy.
Ulan harbiden böyle arkadaşlarım var ha. Böyle insanlar var gerçekten yani.
Siz şovmen olmayı düşünüyor musunuz? Gerçi biraz irisiniz ama. Sen de öküz olmak için fazla küçüksün.
<laughs>
Oğlum ben bunu döverim ha.
Adam Thug Life üstüne Thug Life yaptı. Acaba dünyanın en tatlı insanı kim? Tam o ara aşkından mesaj geldi sensin diye. Pardon ya.
Kim küstürdü lan buna? Kim küstürdü seni?
Aha, bir küsmüş. Oh oh oh. O ne lan? Alayına gider dedi ha Shelly. En iyi Brawl Stars YouTuber'ları. Bizim Lazeli, Y B J falan filan.
Ne dedi lan olay, anlamadım. Neyse.
Bekar bir oğlum var.
Bekar bir oğlum var.
Canavar ne oldu? Benim de bir kızım var. Sen bana hayatımı verdin. Ben de sana kızımı verdim gitti. Benim oğlum sakattır. Kalbi sakat olmuş.
Vay be, kalbi sakat olmasın yeter ki insan olsun.
Şekerde sanmış ilacı, yemiş yemiş bitirmiş.
Şekerli sanmış ilacı attı attı, kafası güzel oldu ha. Aman aman nereye geldik?
Bak canavarcan, yarınki sınavdan geçemezsen ben baban değilim. Babanı unut. Tamam baba. Kaç aldın oğlum sınavdan?
Ben senin babanım.
<laughs> Bak takım isteği atıyor. Ulan şu takım isteği olayına da gıcık oluyorum ya. Gel buraya diye çekti onu.
Part bir.
Nutuk atıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam ya da sabit duramam. Konuşurum kaba saba para zaten. Suratımda kaba sakal bana sen.
Ne oldu lan B'ye? Oh my god. Ne oluyor lan? Ne yaptın oğlum? İnsanlar hep böyledir. Şu küçük velet çok havalı ya. Adamlar maçı şeyi bırakmış, oyun oynuyorlar, top oynuyorlar.
Unutma ki sıfırın kaybedecek bir şeyi de yoktur.
Ulan Leon amma şey yapmışlar be Leon'a. Tam TikToker Leon olmuş, duygusal.
Ölmeden önce son isteğini söyle.
Oo, iyi iyi iyi, çok iyi gol attı.
Abi ne olur bırakın. İyi tamam, bırakın gitsin. Ulan harbi bıraktılar ya la. Keşke para isteseydim.
<laughs> Ölmeden önce son isteğini bırak.
Neredesin Allah belanı versin? Neredesin bacısını?
Şşş.
Neredesin?
Of.
Kill me, I'm here. Buradayım, gel beni öldür diyor. A F K kalmış. Oo bak on iki, on iki enerjisi var. Tek atar. Tek atar. Ben dedim. Ben dedim abi. Bu, bu reis, reistir, tek atar. Affı olmaz.
Benim babam bir polis. Bana ne lan? Bana ne mi? Polis ve senin cezanı kesecek. Oğlum çocuk mucuk demeyeceğim, çakacağım şimdi ağzına. Yürü git lan. Allah Allah, bunlar bende neden işe yaramıyor ya? Şeker ister misin? Olur. Ne oldu lan? Şekerim de gitti. Şekerimi geri ver lan. Bana ne lan, vermeseydi şimdi git söyle babana. <laughs> Baba!
Carl'la tam böyle mızmız çocuk tipi var ama ya. Ses tonu da öyle.
Mesafeler bedenler içindir, ben senin ruhunu sevdim.
Vay be. Vay be.
Benim babam bir tırrek.
Ah, hayır, olamaz.
Tırrek ve senin cezanı kesecek.
Üzgünüm küçük tırrek.
Eli kuruş ister misin?
Hayır.
Eli kuruş ister misin?
Hayır.
Evet, o minik bir cin var diyecektim. Ne hale geldi. Bu skin güzel ama yakışıklı ha. Üf, halaya haydi bakalım. Evet. Abi şu Bibi'nin ultisi gerçekten bütün o ikinciyi bile aldı lan.
Kapatın deyip sallayana.
Bütün haritayı geziyor be kardeşim.
Ruh hastasıyım der şarjör boşaltırım.
Yanından geçiyor. Tam unutuyoruz. Bir dakika, bu ne dedi, bunu kaçırmayalım.
Hastasıyım der şarjör.
Tam unutuyoruz şu topu, bir daha geri geliyor.
Kapatın deyip bıçak sallayana. Ruh hastasıyım der şarjör boşaltırım.
<laughs> Leon'u tam tripkolik yapmışlar ya.
Ben her zaman haklıyımdır ama yine de hobi olarak tartışabiliriz seninle. Üzülmeyin oğlum, herkesin bir derdi var. Mesela ben ışınlanamıyorum.
Bizim derdimiz de bu ya. Aa, adam kutu çizmiş, ne güzel. Oha, kırk iki mi? Spike. Harbi mi lan?
Out the door, you see someone that you know, and they ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Bibi'nin beynini sulandırdı ya.
Dur! Kimsin sen?
Anlamadım lan, dur. Oranın sesi bayağı kısık, bir daha açtım.
Dur! Kimsin sen?
Hangisini istiyorsun? Batman mi Spider-Man mi diyor adam, Spider-Man diyor.
Etkisiz eleman sıfır aldın.
Çok çalışırsan ben de yapabilirim bence bu. Güzel bir vücudu var. Övgüyü hak ediyor. Emeğin karşılığı bu olsa gerek. Harikulade. Silah çeksem ne yapabilir ya? Çakıyı çıkarsam ne yapabilir ya? Ne
Anne, öğretmenimiz bugün bu kağıdı sana vermemi istedi. Kağıtta ne yazıyor anne?
Bu da tam anne.
Burada senin çok zeki olduğunu, hatta daha iyi olduğunu yazıyor. Seni eğitebilecek öğretmenlere sahip değillermiş. O yüzden artık seni ben eğiteceğim. Bir daha okula gitmeyeceğim mi? Dahi olmanın bedelleri vardır oğlum. Ta- tamam anne.
Vay be. Ve çocuk annesinin evinde eski eşyalara bakıyordur. Ve aralarında bir kağıt vardır. Ve kağıtta oğlunuzun aklı yok ve arkadaşlarını mallaştırıyor. Okulu iyiliği için çocuğunuzu okula göndermeyin.
Bugün bu kağıdı sana ne yazıyor anne? Okula gitmeyeceğim mi? Dahi olmanın bedelleri vardır oğlum. Ta- tamam anne.
Evet arkadaşlar, bir TikTok videosu, ilk TikTok videomuzu izledik beraber, tepki verdik. Arada orta şekerler vardı, gülmediklerimiz vardı, çok iyileri vardı. Eğer beğendiyseniz aşağıdan mutlaka like atmayı unutmayın. TikTok videolarının devamlarını çekeriz. Şu anda ben bilerek böyle biraz daha az izlenen e, videolardan seçtim. Çok fazla popüler olmamış videolardan seçmeye çalıştım yani TikTok videosunu, biz beraber izleyeceğimiz videoyu. Ama eğer beğendiyseniz aşağıdan videoya like atarsanız bu video otuz like'ı geçerse yeni bir TikTok videosu çekeceğiz gençler. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha farklı videolar ve farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.